Selam, hoş geldiniz. Ben Işık Öğretmen. İsmim Emel Gözde Işık ama bir YouTube çalışması içerisinde bulunacaksam Işık ismini kullanmayı tercih ederim. doksan bir Kars doğumluyum ve şu anda size Kars'tan sesleniyorum. Yani Alparslan'ın bin altmış dokuzda Anadolu'ya girmiş olduğu şehirden. Hani bu hep bin yetmiş bir bahsediliyor ya, çok bilinmiyor. Aslında Anadolu'ya ilk olarak Alparslan buradan girmiştir. bin altmış dokuz yılında ve Anadolu'nun ilk camisini burada Ani şehrinde yapmıştır. Hatta ve hatta şöyle bir şey, ilk ezanı da kendisi okumuştur. Alparslan bambaşka bir hükümdar. Bilmiyorum, Alparslan'a ayrı bir sempatim var. E, hep Osmanlı konuşuluyor ama Selçuklu da çok büyük işler başarmış. Ha, başarmış da ne olmuş? Otrar Muharebesi'yle beraber çok tatsız şeyler yaşanmış. Tabiri caizse on bin tane yaklaşık olarak, on bin çok olabilir, sekiz bin civarı eser Anadolu'da yok edilmiş. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakılmamış. Ama bundan hiç bahsedilmiyor. Otrar Muharebesi, Otrar Faciası olarak geçiyor hatta. Hep konuşulan bir konu değil. Bunlardan konuşmayı çok isterim. Bunun yanı sıra biraz daha kendimden bahsedecek olursam, dediğim gibi doksan bir Kars doğumluyum. İki üniversite okudum. Ben okuyup okuyup öğretmen olan biriyim. Okudum, öğretmen oldum. Bir daha okudum, bir daha öğretmen oldum. Aktif olarak şu an Çorlu'da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okulda öğretmenlik yapmaktayım. Zihin engelli öğretmeniyim. Yani e, neden bize, bize bir zihin engelli öğretmeni başvurdu diyecek olursanız, zihin engelli öğretmenliği benim ikinci branşım. Aslında sosyal bilgi öğretmenliği ilk üniversiteden sosyal bilgi öğretmenliği olarak bitirdim, tamamladım. Sosyal bilgiler şöyle bir bölüm, ana bilim dalı daha doğrusu. Tarih ağırlıklı, yanı sıra coğrafya eğitimini detaylı bir şekilde verdikleri, bunun içerisinde siyaset, coğra- siyasi coğrafyadan tutun da e, bunun yanı sıra kıtalar, dünya coğrafyasının, ülkeler coğrafyasının tamamının işlendiği, yine coğrafya biliminin detaylarına neredeyse, neredeyse indiği bir program şeklinde sunuluyor. Ve yanı sıra diğer sosyal bilimlerin de eğitimini aldım. Nedir bu sosyal bilimler? Hatta şöyle üniversiteden bir kitabımı göstereyim. Dwerger'in e, Sosyal Bilimlere Giriş kitabı. E, sizin bir tarihçi aradığınızı biliyorum. Tarihi çok iyi bilen birini aradığınızı da iyi biliyorum. Ama size şundan bahsetmek istiyorum. Ben tarihçiden daha fazlasıyım. Size bunu vaat ediyorum. Çünkü ben bir sosyal bilgi öğretmenliği çıkışlıyım. Yani ben sosyoloji de biliyorum. Eser miktarlarının biraz üzerinde coğrafyada biliyorum. Size tarih videosu çekecek biri muhakkak ki iyi bir coğrafya bilmeli. Hatta siyasi coğrafya bilmeli.
Bu çok önemli. Ve sosyoloji bilmeli. Çünkü eğer Türkiye'deki bir kitleye hitap edeceksek muhakkak sosyoloji bilmemiz gerekiyor. Bizim gibi ülkelerde psikoloji çok işlemez. Sosyoloji daha çok işler. Sosyoloji bizim gibi ülkelerde psikolojiyi yer. Bana güvenin. Çok fazla deneyimledim. Çünkü yılda iki kere Güneydoğu'ya gidiyorum. Orada aile evlerinde kalıyorum. Seyahat maksatlı sevdiğim insanlar var, ziyaret ediyorum. Daha yeni Karadeniz'den geldim. Yine aile evlerinde kaldım. E, kendim doğuluyum, Karslıyım, Kafkasya kökenliyim. E, ve Trakya'da çalışıyorum. Daha önce Kıbrıs'ta bulundum, Artvin'de çalıştım. Bu ülkeyi biliyorum. Bu ülkenin bildiğim için de size sosyolojiden ve coğrafyadan anlayan birini şiddetle tavsiye ederim. Özetle kendimi tavsiye ederim desem kabalık mı etmiş olurum bilmiyorum. Beklentilerinizi karşılayacağımı düşünüyorum. İyi okurumdur. Kendime ait iki tane okuma kulübüm var. Birini Kars'ta tematik okumalardı. Tema seçip okuduğumuz, içerisinde polisin, askerin, öğretim üyesinin, öğretmenin, manavın bulunduğu bir okuma kulübüydü. Bir manavı ikna edip okuma kulübünü almak da benim işim. Şu an hali hazırda Çorlu'da bir kitap okuma kulübüm var. Kitap Ağacı'nın Çorlu temsilcisiyim. Ara ara toplandığımız bir kulüp. Ee, birazcık daha kendimden bahsetmem gerekirse mesela bu ara ne okuyorum? Kör Saatçi. Evet, biliyorum çok geç kalınmış bir eser fakat yeni başlayabildim. Kör Saatçi keyifli gidiyor. yüz on dört yüz yirmi sayfadan sonra daha akıcı. Ee, bildiğiniz üzere veya bilmiyorsanız söyleyeyim. Ee, Richard Dawkins bu kitabında kayıp halkayı arıyor <laughs> desem doğru olur mu onun adına? Evrimle ilgili bir eser diyeyim. Gerisi kalsın, belki siz de okumak istersiniz. Çok fazla tüyo vermeyeyim. Yani yanı sıra Hemingway okuyorum. Çanlar Kimin İçin Çalıyor. Tamam tamam sinirlenmeyi biliyorum. Bunu belki on yıl önce okumam gerekiyordu. otuz bir yaşında bir kadın olarak. Ama Hemingway'a henüz yeni sıra gelebildi. Ee, daha çok politik eserler okudum bugüne kadar. Tarih okudum. Kişisel gelişim çok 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 fazla okudum. Astroloji eğitimi alıyorum. Ee, bunun yanı sıra bu yıl tiyatro yaptım. Aktif olarak sahneye çıktım. Tiyatro eğitimi aldım. Bundan neden bahsettiğimi de söyleyeyim. YouTube videosu çekerken sizinle çalışacaksam eğer kim olmamı istiyorsanız kameranın karşısında kolaylıkla o kişi olabilirim.